Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bahçemizde artık kışlık sebzelere dönüşüm başladı. Yazlık sebzelerin son dönemini yaşıyoruz. Şimdi bahçemize geçelim. Son bıraktığımız, damızlık bıraktığımız patlıcan bitkisinden gelecek senenin tohumları nasıl hasat edilir, o tohumlar nasıl saklanır, onu anlatmaya başlayayım. Bu sezonki biberlerimizin son örnekleri. Kışlık sebze olarak da marullar bahçede boy göstermeye başladı. Burada da bu sezonun son patlıcan bitkisi var. Damızlık olarak ayırdım ve bu bitkiden şimdi tohum elde edeceğim. Bu Antalya Kumluca'dan gelen ata tohumu bir patlıcan arkadaşlar. Kumluca patlıcanı. Özel bir patlıcan. Kendi toprağında ve ikliminde daha uzun oluyor. Benim buradakiler o gördüğüm patlıcanlar kadar uzun olmadı ama yine de genetik özelliklerini taşıyacağı için ben bu tohumları gelecek sene ve önümüzdeki yıllarda kullanmak istiyorum. Şimdi damızlık bıraktığımız 4 tane patlıcandan bir tanesini koparttık ve gelecek yılın tohumları nasıl elde edilir, nasıl saklanır onu anlatmak istiyorum. Bahçemizdeki yazlık sebzelerin son durumlarını gördük. Domatesten eser kalmadı. Bizim bu bölge çok sıcak olduğu için domateslerin ömrü kısa oluyor arkadaşlar. Ama biberler, patlıcanlar Kasım ayının sonuna kadar ürün vermeye devam ediyor. Tabii ki ürün verimi azaldığı için biz en geç Eylül'ün sonuna doğru, Ekim'in başına doğru yazlık sebzelerden vazgeçip bahçemizi kışlık sebzeler için hazırlayıp onların üretimine geçiyoruz. Şimdi Antalya Kumluca'dan gelen bu Kumluca patlıcanının meyvesinin olgunlaşmasını bekliyoruz. Meyve önceden mor ve küçük ince beyaz çizgilere sahip bir yapısı var. Bu şekilde sararmaya başladığında meyvemizin tohumlarının çimlenme olgunluğuna geldiğini anlayacağız. Ve şöyle keseceğiz. Yukarıdan aşağıya doğru ikiye ayıracağız. Bıçağı tamamen daldırmıyorum çünkü o daldırdığım noktadaki tohumları kesip tohum zarına zarar verebilir. Bu sebeple elimle yarmaya devam ediyorum. Bu yarma işleminden sonra tohumlar açığa çıkıyor. Patlıcan meyvesinin alt kısmında tohumları net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şöyle iki tane peçeteyi alacağız ve önümüze serip bu tohumları yavaş yavaş bıçakla kazıya kazıya peçete üzerinde biriktireceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi patlıcanın tamamen olgunlaşmasını bekliyorsunuz. Daha o mor rengini kaybetmeden hasat ederseniz tohumlarınızın çimlenme oranı azalır. Ama bu şekilde tamamen sararmış bir patlıcan meyvesindeki tohumların hemen hemen tamamı çimlenme özelliği taşır arkadaşlar. Bu şekilde bıçakla kazıyoruz ve gelecek yılın tohumlarını elde etmiş olacağız.
Tohumlarımızı ayıklama işlemini bitirdik arkadaşlar. Peçete ıslandı. İki kat daha peçete sermek istiyorum altına. Şu şekilde tüm tohumları peçete üzerine topluyorum. Ve tek bir katman şeklinde yayıyorum. Tohumların üst üste gelmemesine dikkat edelim. Ve rüzgarın etkisiyle uçuşmaması için de şu şekilde bir tanesinin üstüne katlıyorum. Ve gölgede kurumaya bırakıyorum arkadaşlar. Kuruduktan sonra şu şekilde bu peçeteleri rulo haline getirip üzerine tohumun ne çeşit olduğunu yazıp patlıcan, Antalya kumluca patlıcanı, ata tohum kumluca patlıcanı şeklinde uyarı notunu düşüreceğiz. Diğer tohumlarla karışmaması için. Ve serin, gölge, ışık almayan bir yerde 4-5 yıl saklayabilirsiniz arkadaşlar. Ama tohumlar her geçen yıl çimlenme yeteneğini biraz biraz kaybederler. Teorik olarak uygun şartlarda tohumların yüzlerce yıl, hatta binlerce yıl dayanabildiği örnekleri literatürde mevcut. Ama biz bu yılın tohumunu gelecek yıl, gelecek yılın tohumunu öbür yıl kullanarak bahçemizde sürekliliği sağlayabiliriz. Ve ata tohum kültürünü de hem uygulamış, hem yaşatmış, hem de torunlarımıza miras bırakmış oluruz arkadaşlar. Bu paylaşımda sizlere patlıcan bitkisinden gelecek yılki tohumlar nasıl elde edilir ve nasıl saklanır onu anlatmış oldum. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.